Günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız? Nereye böyle?
Teşekkürler efendim. Vallahi bu Ilısu'ya bir gideceğiz bakalım.
Hadi bakalım.
Kasna varmış, kasna. Kasna varmış, soğukta uğruyormuş.
Kasna. Hadi bakalım, göreceğiz.
Burası da.
Fransızca.
Ha, o şey dans dans vardı bir tane.
Afiyet olsun arkadaşlar.
Oo, Allah olmayanlardan versin. Sütlü ekmek.
Teşekkürler abi.
Manzaranızda tarih kokuyor.
Ne yazıyor orada? Ahirete kadar başka sınava girmek istemiyorum abi. Tamam. <laughs> Ağaca doladı lan. He bak. Gel gel. Hemen şurada bir ağaca doladı. Hı, dur. Ağacı alabiliyor musun yoksa? Kepçe daha da uzuyor. Sabitli ama.
Gibi. Oldu gibi. Biraz daha aşağı aşağı. Heh. Tamam. Şimdi kepçeye girdi. Aa, buraya dolandı. Dur. Ne bak ya.
Ağzından çıkacak diye şey yaptım ya.
Çıksın ağzını. Bağırandırıyor. Yani. Ağzı tutabilseydim. Aha koptu mu? Koptu. <laughs> Neyse balık da çıktı. Süper. <laughs> Ancak böyle çıkardı. <laughs> Merhaba.
Tam zamanında koptu. <laughs> Şu oltana.
Berbat.
Al.
Dur ben de var.
Ne bir de yarın altta.
Ee, video açık açık.
Söyle.
<laughs> Video açık da. <laughs>
Evet, poz ver.
Poz ver. Evet.
Yaklaştır.
Güzel bir kasna. Demişim. Çok güzel. Teşekkürler.
Kepçe. Kepçe tutalım ya.
Tamam. Burada, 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 burada. Tut şunu. Şunu, şunu, şunu. Asist yine. Kaçması.
Güzeldi.
Kasna. Yani. Evet, yeni bir vibrasyon denerken bir tane kasnamızı bindirdik. Evet, küçük kuş. <laughs> Olsun. Olsun, sen kırmızı mı seviyorsun? Sen kırmızı mı seviyorsun sen? He? Sen kırmızı mı seviyorsun sen? Sen kırmızı mı seviyorsun sen? Evet, sahteye kimse görmesin. <laughs> Bu özel.
Şunu şuraya atalım.
Abi nasıl alıyorsun ya? Bana da öğretsene.
Abi kırmızı atıyorsun, beyaz atıyorsun. Şşş, kimse görmedi değil mi Musa?
İncecik takım. Kelle makine. Prof ip.
Nalo, ne yapalım?
Kırmızı atacaksın, kırmızı.
Efendim?